Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle on birinci sınıf biyoloji dersinden hem sınava hazırlık hem de konuları tekrar etmek adına bir çalışma yapacağız. Boşluk doldurma sorularında olabilecek bilgilerle başlayalım önce. Sinir hücrelerinin zarına nokta nokta, işte sitoplazmasına ise e, nokta nokta denir diyoruz. Nedir? Sinir hücreleri özelleşmiş hücreler olduğu için bunlara nöron adını veriyoruz zaten. E, sitoplazmalarına nöroplazma, e, zarlarına ise nörolemma adı verilir. Bu da önemli bir detaydır. Yine sinir hücresiyle ilgili bir soru. Bir nöronda impuls iletimi işte nereden nereye doğrudur şeklinde boşluk bırakma var. İmpuls iletimi bir sinir hücresinde her zaman nedir? Dendritten e, aksona doğrudur. Bu şekilde bir boşluk doldurma sorumuz olabilir diyoruz. Ancak iki sinir hücresi arasında impuls iletimi ne şekilde olur derse bir sinir hücresinden diğerine impuls iletimi aksondan dendrite doğru olur. Çünkü sinir hücresinin bitişi akson, diğerinin başlangıcı dendrit oluyor. Ama aynı sinir hücresinde bir nöronda yön nedir? Dendritten almıştı, aksona doğru iletecek. Bir nörondan başka nörona derse aksondan dendrite derdik. Akson üzerinde bulunan Schwann hücrelerinin oluşturduğu kılıfa nokta nokta diyoruz. Nedir bu kılıf? Miyelin kılıf. Miyelin kılıf önemli bir noktadır. Sinir hücrelerinde e, akson üzerinde miyelin kılıf varsa impuls iletim hızı daha fazla olur diyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda yine boşluk doldurma. Diyor ki bir sinir hücresinde uyarı şiddetinin artması tepki şiddetini, işte bir boşluk doldurmamız var. Şimdi dışarıdan gelen uyarı bir fısıltı da duyabilirsiniz, bir çığlık da duyabilirsiniz. Uyarının şiddetinin artması tepki şiddetini ne yapmaz? Etkilemez. Tepki şiddeti hep aynıdır. Ne olabilirdi? Neyi değiştirirdi? İmpuls sayısını derse impuls sayısını etkilerdi, artırırdı. E, ama impulsun iletim hızını veya tepki şiddetini herhangi bir şekilde etkilemiyor. Yine sinir hücreleriyle ilgili bir boşluk doldurma. Sinir hücrelerinin gövdesinde işte bir organel yazıyoruz. Organeli bulunmaz. Bu sebeple bölünme yeteneği kaybolmuştur. Şimdi sinir hücreleri de hayvan hücresi olduğu için bölünürken iğ ipliklerinin oluşumunu hangi organel sağlayacak? Sentrozom. O yüzden sinir hücrelerinde bölünme yeteneğinin kaybolması sentrozomlarının olmaması ile ilgilidir diyoruz ve buraya sentrozomu yazıyoruz. Çünkü iğ ipliklerini oluşturan sentrozomları yoktur. Evet, boşluk doldurma sorularına yine devam ediyoruz. Ee, boşluk doldurma sorularında diyor ki omurilikte beynin aksine dış kısımda nokta nokta, iç kısımda nokta nokta bulunur. Omurilikle beyinde ters yönde bulunan neydi? Boz madde ve ak madde e, oluşumlarıydı. Omurilikte beynin tersine dışta ak madde, içte ise boz madde veya gri madde bulunur.
E, beyinde ise dış kısımda boz madde, iç kısımda ak madde bulunur. Peki bu boz madde ve ak madde nedir? Boz madde sinir hücrelerinin gövdelerinden oluşan kısımdır. Ak madde ise aksonlarından oluşan kısımdır. Ve görünüş olarak e, aksonların oluşturduğu kısım daha açık renkli, e, gövdelerin oluşturduğu kısım ise daha gri görünür. O yüzden de boz madde ve ak madde ismini veririz. Hapşırma, öksürme, kusma ve benzeri refleksleri omurilik soğanı yönetir. Evet, refleks konusunda bazen öğrencilerimizin kafası karışıyor. İşte refleksleri omurilik yönetiyor diyoruz ama tabii görme ve işitme refleksleri var. Onlar için orta beyin sorumludur. Yaşamsal refleksler var. İşte hapşırma, kusma, çiğneme, yutkunma gibi. Bunları da omurilik soğanı denetler. Omurilik soğanı düzenler. Bunu da unutmayalım. Hipofiz bezinin arka lobundan nokta nokta ve nokta nokta hormonları salınır. Hipofiz bezinin arka lobundan e, A D H ve oksitosin salınır. Ama bunlar da unutmayalım yine. Hipotalamusta üretilir. Burada depolanıp gerektiği zaman buradan salınır. Yani hipofiz bezinin arka lobunda üretilmezler. Evet, endokrin sistemle ilgili bir e, soru var. Kandaki kalsiyum miktarının nokta nokta hormonu ile nokta nokta hormonu ayarlar. Kandaki kalsiyum miktarını hangi hormonlar etkiliyordu? Kalsitonin kandaki kalsiyumun kemiklere geçişini sağlar. Yani kalsiyumu düşürür kanda. Parat hormon ise kalsiyum kemiklerden kana geçişini sağlıyor. O yüzden de kanda kalsiyum düzeyini ne yapar? Parathormon artırır. Bu ikisi birlikte antagonist yani zıt çalışarak kandaki kalsiyum değerini ayarlarlar. Kan şekerini düşüren hormon insülindir. Zaten e, müfredatımızda kan şekerini düşürmekle ilgili göreceğimiz nadir bir hormondur. O da nedir? İnsülin hormonudur. Evet, açık uçlu sorularımız var. Bu sorular testlerin içerisine serpiştirilmiş olarak da karşımıza çıkabilir. Böyle açık uçlu olarak da karşımıza çıkabilir. Önemli detaylardır sinir sistemi ile ilgili. Burada impuls iletim hızını etkileyen faktörleri soruyoruz. İmpuls iletim hızını etkileyen faktörlerin başında miyelin kılıfın varlığı gelir. Bir de akson çapının e, impuls iletim hızını etkilediğini biliyoruz. Nasıl etkiler? Miyelin kılıf varsa impuls iletim hızı fazla olur. Akson çapı ne kadar fazlaysa impuls iletim hızı da o doğrultuda fazla olur. Bir de Ranvier boğum sayısını duyabiliriz. Ranvier boğum sayısı da miyelin kılıfların arasında bulunan Ranvier boğumları vardır. Ne kadar çok boğum varsa o kadar çok miyelin kılıfta kesintiler vardır ve o kadar çok atlamalı iletim olacağı için Ranvier boğum sayısı da impuls iletim hızını ne yapar? Düşürür diyoruz. Ne kadar fazlaysa o kadar düşürür. Ters orantılı yani.
E, impuls sayısını etkileyen faktörler nelerdir? Yani hızını değil de impuls, beş impuls oluşacak, on impuls oluşacak. Bu sayıyı etkileyen faktörler nelerdir? Bunlar çevresel koşullardır. Bir ses duydunuz diyelim. Ne kadar yüksek bir ses, ne kadar düşük bir ses şiddeti etkiler. Uyarının süresi. Yani bir şeyi bir saniye e, duymak var. Bir de bir saat boyunca aynı sese maruz kalmak var. Ve aynı görüntüyü olabilir. Ve uyarının frekansı, yani ne sıklıkta gerçekleştiği, bunlar impuls sayısını etkileyen faktörlerdir. Demek ki uyarının şiddeti, süresi ve frekansı impuls sayısını etkiliyor. İmpuls oluşumu sırasında gerçekleşen kimyasal değişimler nelerdir? Mesela elektriksel değişimler deseydi polarizasyon, depolarizasyon gibi durumlardan bahsederdik. Kimyasal değişmeler diyor. Yani sinir hücresinde impuls oluşurken ortaya çıkacak olan kimyasal olayları soruyor. İmpuls oluşumu sırasında tabii ki hücre yaşadığı için her an zaten solunum yapacak, enerji harcayacak ama impuls oluşumu sırasında e, bu olaylar biraz daha hızlanır, artar. Mesela glikoz harcanır. Zaten bir hücre yaşarken yani ölü değilse glikoz harcanır. İmpuls oluşumu sırasında daha çok glikoz harcanır. Ee, solunum olduğu için oksijenli solunum yapar sinir hücrelerimiz. O yüzden oksijen harcanır. E, oksijenli solunum sonucunda karbondioksit molekülü oluşur. O zaman karbondioksit açığa çıkar. A T P tüketimi artar, üretimi de artar. Yani üretilir ve tüketilir çünkü. Ve e, bu olayların sonucunda da impuls oluşumlarının fazlalığı sonucunda da sıcaklık da artacaktır. Çünkü solunum tepkimeleri ortamın sıcaklığını da artırır. Evet, klasik sorularla devam ediyoruz. Diyor ki sinapslarda bulunan nörotransmitter maddelerin e, işlevleri bitince ne olur? E, şimdi nörotransmitter maddelerin ne olduğunu hatırlayalım. Nörotransmitter maddeler bir sinir hücresinden diğer sinir hücresine veya işte başka bir dokuya impulsun aktarılmasını sağlar bu maddeler. E, sinapslara bu maddeler sinaptik yumrular tarafından egzositozla salgılanır. Nörotransmitter maddeler neler olabilir? İşte asetilkolin olabilir, nöradrenalin olabilir, dopamin olabilir, serotonin olabilir. Böyle farklı e, nörotransmitter maddeler vardır. Bunlar işlev bitince, yani sinapstan impuls iletimi gerçekleşince e, ne olur? Buradaki enzimler tarafından parçalanarak ne yapılırlar? Etkisiz hale getirilirler. Bu nörotransmitter maddeler, çünkü sinir hücresinin sinaptik boşluğunun tekrar eski haline dönmesi lazım ki sonraki değişmelere hazır olsun. Evet, e, yine klasik bir soru. Beyin kabuğu yani korteks yapısını açıklayınız diyor. Beyin kabuğu dediğimiz korteks e, uç beyinde bulunan beynin işte dış kısmıdır. Beyin kabuğu veya korteks ismini alır.
Ee, burası ön beynin dış kısmıdır ve beyin kabuğu sinir hücrelerinin gövdelerinden oluşan boz maddeden oluşur. Yani beyin kabuğu dediğimiz sinir hücrelerinin gövdelerinin oluşturduğu boz maddedir. Ee, burası uç beynin dış kısmıdır. Beyin kabuğu veya korteks olarak adlandırılır. İç kısım ise ak maddeden oluşur ve aksonlardan oluşmuştur bu ak maddede. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Ee, evet, yine klasik bir sorumuz var. Refleks yayı e, sorusu. Refleks yayını kısaca şematize ediniz. E, bu konuları gördüğümüz zaman refleks nedir? Bir refleks yayında hangi hücreler, hangi yapılar görev alır bilmemiz gerekir. Refleks yayında bir uyarı geldiği zaman, yani dışarıdan bir uyarı aldık diyelim. Öncelikle algılayan e, duyu organları devreye girer ve bu duyu organlarında da reseptörler vardır. Yani almaçlar vardır. Reseptörler, al, almaçlar yani uyarıyı alırlar. Bu ne olabilir? Kemoreseptör olabilir, termoreseptör olabilir, işte fotoreseptör olabilir, mekanik reseptör olabilir. Bunları algılıyor. Duyu nöronuna aktarılır. Çünkü duyu nöronu duyu organlarından aldığı uyarıyı nereye taşır? Merkezi sinir sistemine taşır. Duyu nöronuna gelir. Eğer omurilikte gerçekleşen bir refleksten bahsediyorsak duyu nöronu nereden giriyordu? Omuriliğe arka kökten, yani dorsal kökten girer. Ara nöron merkezi sinir sisteminde bulunur. Burada değerlendirme olur. Ara nöron beyin veya omuriliktedir zaten. Burada değerlendirme olur. Motor nöronlar ise tepkiyi organa, tepki organına taşırlar. Motor nöronlar da e, omurilikte ön kökten yani ventral kökten çıkıp giderler ve tepkiyi efektör organa yani tepki organına götürürler. Tepki organı ne olabilir? Bir kas olabilir, bir e, salgı bezi olabilir. Yani tepkinin verileceği kısımdır. Bir refleks yayında demek ki reseptör yapılar, efektör organ yani almaçlar ve tepki organları, bir de sırayla duyu nöronu, ara nöron ve motor nöronlar görev alırlar. Somatik sinir sistemi hücrelerinin özellikleri nelerdir? Şimdi çevresel sinir sistemini somatik ve otonom olarak ikiye ayırmıştık. Çevresel sinir sisteminde somatik sinirler ne yapıyordu? Bizim istemli çalışan kaslarımızı yönetiyordu. O yüzden de bu olaylar biraz hızlı gerçekleşmeli. Bu sinir hücreleri de hızlı çalışmaları, hızlı yetmeleri gereken sinir hücreleridir. O yüzden somatik sinir hücrelerinin e, sinir hücreleri miyelinlidir ve akson çapları da geniştir. Bunun amacı nedir? Yani impuls iletiminin hızlı olması gerekiyor. O yüzden de miyelinli nöronlardır ve akson çapları da geniştir. Zaten çevresel sinir sistemi olduğu için duyu ve motor nöronlardan oluşur. Burada ara nöron bulunmaz diyoruz. sekizinci sorudayız. Diyor ki A D H hormonunun salgılanmasını düzenleyen en önemli etken nedir? Yani böyle bir klasik soru karşınıza gelebilir. Test sorusu olabilir. A D H hormonunun salgılanmasını düzenleyen vücuttaki en önemli etken E, kanın ozmotik basıncıdır. Çünkü A D H vücuttaki su oranını, su dengesini sağlar. Kanın ozmotik basıncı artarsa vücut şunu diyordur. Yani su az, su almamız lazım. Suyu tutmamız lazım. Eğer kanın ozmotik basıncı düşükse o zaman da vücut diyordur ki ben fazla suyum var, su almak istemiyorum. O zaman A D H der ki o zaman salgılanmama gerek yok, suyu kaybedebiliriz. Ozmotik basınç artarsa susuzluk vardır. O yüzden de A D H salgısı artar. Böylece A D H böbreklere der ki fazla suyu geri emiyorsun çünkü vücudun ihtiyacı var ve su içme isteğimiz doğar o arada. Bu şekilde su dengesini koruruz. Dokuzuncu sorumuzda diyor ki kan şekerinin artmasını sağlayan hormonları yazınız. Yani kan şekerini dengeleyen hormonlar zaten insülinle glikagondu. Kandaki şekeri ayarlayan. Ama doğrudan dolaylı bir şekilde kan şekerini artıran başka hormonlar da var. Kan şekerinin yükselmesini glikagon, adrenalin ve kortizol hormonları sağlar diyoruz. Evet, dişi ve erkek bireylerde eşey bezlerinin çalışmasını düzenleyen hipofiz bezi hormonları hangileridir? Hem dişilerde hem de erkeklerde e, dişi ve erkek üreme sistemini düzenleyen hipofiz bezi hormonları folikül uyarıcı hormonla yani F S H ile lüteinleştirici hormon yani L H'tır diyoruz. Evet, e, beynin kısımları ile ilgili bir eşleştirme sorusu var. Diyoruz ki beynin kısımları ve görevleri verilmiş. Bunları eşleştirelim, karşılaştıralım. Böyle bir değerlendirme yapalım. Şimdi burada verilen birimler uç beyin, hipotalamus, işte beyincik, orta beyin, omurilik soğanı ve talamus. Ee, bu birimlerle ilgili görevlere bakıyoruz eşleştireceğimiz. Duyuların dağıtım merkezi. Duyuların dağıtım merkezi olan koku duyusu hariç diğer duyuları uç beyinde e, gerekli merkezlere dağıtan kısım neresidir? Talamustur. Sadece koku duyusu talamusa uğramaz. Diğerleri önce talamusa, oradan da uç beyine gönderilir. E, denge merkezi, vücudun denge merkezi. E, buraya bakıyoruz. Beyincik var. E, onun dışında dengeyi neyle sağlıyordu? Kulaklardaki yarım daire kanallarıyla beraber ve görmeyle birlikte vücudun dengesini sağlıyordu. Yani dengede de kim görevlidir? Beyincik görevlidir. Ee, zeka, hafıza, öğrenme merkezi. Vücudumuzun bilinçli yaptığı, bizi biz yapan özellikler, işte öğrenmemiz, hafızamız, zekamız, algılamamız, düşüncelerimiz, bunları ayarlayan merkez ise nedir? Beynin büyük kısmı olan uç beyindir diyor sevgili öğrenciler. Bunu da uç beyin olarak eşleştiriyoruz. Kararlı bir iç dengeyi sağlama. Kararlı iç denge nedir? İşte homeostasi. Homeostasiyi sağlayan da nedir? Hipotalamustur değil mi? Hipotalamus deyince homeostasi aklımıza gelmelidir.
Hipotalamusla eşleştiriyoruz. Kas tonusu, kasların her zaman belli bir miktar kasılı olması yani. Bunu da ayarlayan kısım orta beyindir. Zaten orta beyin kas tonusuyla vücut duruşunu ayarlar. Bir de görme ve işitme reflekslerini kontrol eder. Yaşamsal olayların denetimi, bu yüzden buraya hayat düğümü de diyoruz. Yaşamsal olayların denetimi de nerede olur? Omurilik soğanında olur. İşte solunumdur, boşaltımdır, dolaşımdır. Bunlar omurilik soğanında denetlenir. Evet, bir e, tamamlama sorumuz var. Diyor ki aşağıda verilen hormonların hedef organını yazınız. Şimdi hormonlarımızı ve bunların hedef organlarını yazacağız. A C T H yani adrenokortikotropik hormonu diyelim vermişiz. Hemen diyoruz ki adrenokortikotropik hormon böbrek üstü bezlerini uyaran bir hormondu. Hipofizden salgılanıyordu. Ama böbrek üstü bezlerinin neresini uyarıyordu? Kabuk bölümünü, öz bölgesini uyarmaz. M S H bu da yine hipofiz bezinden salgılanan bir hormon. Melanosit uyarıcı hormon. Bu da vücuttaki cilt rengini ayarlar, yani deriyi uyarır. Bunun hedef organı da deridir. Oksitosin, e, biz dişilerdeki boyutuyla ne diyoruz? Oksitosin doğumu ve süt salgılanmasını başlatır. O zaman nereyi uyarır? Döl yatağı veya rahim de diyebiliriz. Ve süt bezlerini uyarır. Çünkü oksitosin hormonu doğumu ve süt salınımını başlatır. T S H tiroid uyarıcı hormon. Adı üstünde zaten uyardığı hormon nedir? Tiroid bezidir ve nereden üretilir T S H? Yine hipofiz bezinden üretilir. P R L yani prolaktin, bazen L T H diye de gördüğümüz olur. Bu da adı da üstünde bakın laktin, laktozla ilgili yani süt bezlerini uyaran bir nedir? Hormondur. Evet, yine eşleştirmelerimize devam ediyoruz. Burada da diyor ki aşağıdaki belirtileri verilen hastalıkların karşısına yazın. Şimdi biz belirtilerini veriyoruz. Karşısına bu hastalığı yazıyoruz. Ne diyor? Tiroid bezinin yeterli tiroksin üretememesi. Hani yetişkinlerde yeterli tiroksin üretemeyince ne oluyor? Guatr hastalığı görüyoruz. Bu çocukluktan itibaren ileri düzeyde olursa kretenizm ortaya çıkar. Parathormon yetersiz olursa kaslarda kasılma oluyordu. Bu hastalıkta neydi? Tetani. İşte sinir sistemi hastalığı, miyelin kılıflar zarar görür ve miyelin kılıfların zarar gördüğü yerde plak oluşumu görülür. Bu da nedir? M S yani multiple skleroz hastalığıdır. E, dopamin eksikliği, bir enerji eksikliği var burada ve titreme var. Bu da titreme hastalığı yani Parkinson'dur. Anormal bir şekilde protein birikimi ve hafıza kaybı. Bakın hafıza burada önemli bir detaydır. Bu da nedir? Alzheimer hastalığının belirtisidir. Evet sevgili öğrenciler, on birinci sınıf sinir sistemi ve endokrin sistemle hazırladığımız sorular bu şekildeydi. Bu sorular e, bu konunun ana hatları ile ilgili sorulardı. Siz de sınava çalışırken bu noktalara daha çok dikkat ederseniz güzel bir sonuç alabilirsiniz diyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.